Merhaba arkadaşlar. Edis'e bir sürprizim var. Edis'in bir süredir çok istediği bir şey vardı. Bugün onu ona aldım. Şimdi bakalım açınca mutlu olacak mı? Bir de bir oyuncak istiyordu. Onu gördü. Bu sürpriz değil, buz tuzağı oyuncağı. Ama bunun içindekini bakalım sevinecek mi? Edis'i çağırıyorum hemen. Sana bir sürprizim var. Oturma odasında. Onu biliyorsun. Bakalım o neymiş Edis. Bakalım. Dön dön aç, burada aç gel. Neymiş bakalım o?
Palet.
Aa. Edis. İlk tahminde bilmek ne demek? Edis çok güzel.
Bildim.
İstediğin şey. Beğendin mi?
Evet.
Dur hemen giy. Evet, Edis paletlerini giydi. Çok istediği şey dalmaktı paletleriyle. Gözlüklerini de takıp tatile gideceğiz. Orada dalacak. Edis beğendin mi? Evet, Kutay'a göster bakalım Kutay ne yapacak?
Yürüyemiyorum ki.
Yürüyemiyor musun? Tabii bu yürüme değil, yüzme. Evet bakalım.
Ver.
Kutay, abinin ayağına bak. Abin ne giymiş? Kutay abin ne giymiş?
Ne giyeyim?
Palet giymiş. Sen de giyersin, denersin, olur mu?
Yürüyeyim.
<laughs> Ay Kutay da ağlıyor, ben de istiyorum diye, ben de istiyorum diye ağlıyor. <laughs> Edis zıpla ördek gibi. <laughs> Edis bu normal yürüme olmadığı için. Edis sürprizi beğendin mi? He?
Evet.
Çok güzel oldu. Bir de Kutay'ın ayağına mı denesek çıkarıp? Hadi bakalım bir de ona deneyelim. Kutay da giydi paletleri. Yavaş yavaş yürü. Ay <laughs> ördek Kutay oldu. Kutay denizde sen de giyip dalarsın. Gözlüklü oldu mu? Dalacak mısın denize? Bunlarla. He?
Evet.
Dalacak mısın? Ay çok yakıştı küçücük ayaklarına. Sana da mı alsaydık? Sana da mı alsaydık bir tane? Ama beraber abinle giyersiniz. Onlar palet, denizde ayağımıza giyiyoruz. Yüzerken daha da hızlı yüzmemizi, kolay yüzmemizi yardımcı oluyor değil mi? Beğendin mi?
Evet.
Bugün sana o yüzden gittik. Aldık Decathlon'dan, sürpriz yapalım dedik. Bir de oyuncak aldık. Buz tuzağı. Onu da birazdan oynayacağız.
Şimdi oynuyor.
Evet. Hay bana şeyi anlat. Şimdi dalarken ne yapacaksın? Bunu giyeceksin. Gözlüğünü takacaksın.
Balıklara bakacağım.
Balıklara bakacaksın. Ben de seni orada videoyu çekeceğim. Tatilde paletlerimizle birlikte videomuzu çekeriz. Hadi şimdi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Bay bay.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.